Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda WIN ve Tron analizi yapacağım arkadaşlar. Ee, son durumlarından birazcık bahsedeceğim. İsterseniz öncelikle WIN coin'imizle bir başlayalım. Şu an elimde, önümde WIN'in e, dört saatlik tablosu var. WIN'i daha önceden analiz etmemiştim. Yani uzun zamandır analiz etmemiştim. E, o yüzden şu an analizini de sizinle birlikte yapacağım dostlarım. Şimdi öncelikle benim ilk gözüme çarpan şey burada şuradaki şu e, destek noktası oluyor. Şurada bir destek noktası ben görebiliyorum dostlar. Hatta şunu birazcık daha şuralara alalım ve bir kutu içerisine sokalım destek bölgesine. Bir saniye. Şuradan alıyorum. Şuralara kadar gelebilir bence. Evet. Ee, şu mavi kısım şu an gayet güçlü bir destek hattı gibi duruyor arkadaşlar WIN için. Açıkçası yani bunun altına düşeceğini zannetmiyorum. Desteğe düşerse bir alım fırsatı doğabilir. Zaten desteğe düşerse alım yapılabilir dostlar. Ee, <clears throat> şurada bir direnç var zaten, hata seviyesi. Şu şekilde. Bakalım başka ne görebiliyoruz. Şurada bir şey daha gördüm dostlarım. Sanki şuradan bir düşen hareketi yapmış gibi. Evet, yakaladık. Şuradaki sarı düşeni de kırmış. Bakınız hatta hatta daha yeni kırmış sanki arkadaşlar. Şuradaki sarı düşeni de kırdığını görüyoruz. Bakınız daha öncesinden. Şunu şuraya alıyorum bir saniye. Bakınız daha öncesinde denemiş, kıramamış. Daha sonra bir daha, hatta iki kez denemiş. Şurada bakınız iki kez deneyip denediğini görüyoruz. İki kez denemiş, yine kıramamış dostlarım. Hatta şurada da denemiş diyebilmemiz için şunu birazcık daha şöyle yapmamız gerekiyor. Aslında böyle yapsak da olur. Böyle yapsak da olur. Dostlarım böylece burada da denemiş diyebiliriz. Evet. Bakınız burada da denediğini görüyoruz sarı düşeni, fakat kıramamış ve son denemesinde son denemesinde yani şu bölgede artık e, kırabildiğini görüyoruz açıkçası. Bu da gayet güzel bir şey. Bir saniye. Evet. Silemedim.
Evet. Kusura bakmayın, biraz bekletiyorum. Şunu silemedim bir türlü. Tamam. Ee, şurada artık kırdığını görüyoruz. Dostlar şuradan bir retest gelme ihtimali var. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şu an tamam, eyvallah. Gayet olumlu. Gayet güzel gidiyor. Bir saniye. Yani şuradan şöyle bir retest gelip buradan uçuşunu sürdürebilir açıkçası. Ve ne zaman alım yapılabilir açıkçası şu noktada, yani şuraya bir retest gelirse şuradan alım yapılma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yani çok güzel bir alım fırsatı çıkar daha doğrusu. Baktığımız zaman şu kutudan bir retest gelirse eğer bir alım fırsatı çıkabilir arkadaşlar, sarı kısma değdiği anda. Yani emir verebilirsiniz. Yaklaşık olarak da sıfır nokta sıfır sıfır on beşlere geliyor zaten. Bence gayet güzel bir alım fırsatı olabilir WIN için. Baktığımız zaman şunu silelim. Şu an bunu da siliyorum. Yani alım için retesti bekleyebilirsiniz ya da şu anda da alabilirsiniz, her ne kadar riskli olsa da dostlarım, çünkü neden bu artık yani yükselecektir buradan. Peki şuradaki mavi desteği bir de sarı düşeni görüyorsunuz. O zaman burada bir üçgen formasyonu var gibi. Yani ne demek istiyorum? Affedersiniz arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Bakınız fiyatta gitgide bir sıkışma meydana gelmiş. Daha sonra da böyle olmuş zaten. Yani e, fiyatta gitgide sıkışma meydana gelmiş, bir daralan üçgen formasyonumuz var çünkü burada dostlarım. O zaman biz nasıl bakıyorduk üçgen formasyonlarının hedeflerine? Destek kenarından direnç kenarına kadar bir e, ok çiziyorduk ve kırdığı yere koyuyorduk. Kırdığı yerde hemen hemen şurası zaten. Yani bunun ilk varacağı hedef, kısa vadede ilk varabileceği hedef dostlarım yaklaşık olarak şu seviyeler diyebilirim. Evet, ilk varacağı hedef şu kırmızı kutu seviyeleri diyebilirim açıkçası dostlarım. Yani yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır sıfır yirmi üç seviyelerine denk geliyor dostlar. Ee, kısa vadeli görünüm bu şekilde. Birazcık daha vademizi arttıralım ve bir çanak formasyonuna gidelim. Şuradan bir çanak yapma ihtimali yüksek. Özellikle, özellikle dostlarım boğa döneminde çok fazla görüyoruz zaten bu hareketleri. Şurada bir çanak formasyonu yapacak gibi gözüküyor açıkçası. Bu şekilde yani şu sarı çanağı takip edecektir. A T H seviyesi olan sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dokuz yani en üstteki kırmızı direncine geldikten sonra e, şuradan bir bir saniye.
Şuradan bir düzeltme yapma ihtimali çok yüksek dostlarım. Ee, yani bir saniye hemen şurada ben bir şey daha keşfettim. Bakalım hemen, hatta şuradan bir destek trendi mi var acaba? Hatta renkler karışmasın, birazcık daha koyulaştıralım rengini. Dostlar evet, burada da gördüğünüz üzere bir e, mavi trend desteğimiz var. Bu mavi trend desteğine kadar hareket edebilir. Hatta o zaman konumunu şuraya kadar şey yapabiliriz. Çünkü e, yani mavi trendde trendten teyit aldıktan sonra tekrardan yükselişine geçecektir. Yani genel görüntüsü bu şekilde dostlarım. Peki şuradaki beyaz çanakları tamamlarsa, şu an sadece ihtimaller üzerinde değerlendir e, ihtimaller üzerinde konuşuyorum arkadaşlar ki bekledim, beklediğim senaryoda yani bu şekilde grafikte zaten bize bunu gösteriyor yani. Ee, şimdi çanak hedefimize bir bakalım isterseniz. Şöyle çanak derinliğini alıyorum. Şuraya koyuyorum. Bir saniye dostlar. <clears throat> Çanak hedefinin yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır sıfır kırk altı seviyelerine denk geldiğini görebiliyoruz açıkçası. Peki şuradaki o e, az önce çizdiğim koyu mavi trend desteğini görebiliyorsunuz. Şuradaki e, kırmızı direnci de yani sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dokuz seviyesini görebiliyorsunuz. Şimdi şuna bir dikkat edin dostlarım. Bakın şöyle böyle geleceğini düşündüğüm için böyle bir hareket yaptım şu an. Şu, aa, hatta kırmızılar karışmasın. Şuna ben e, sarı yapayım şu an için. Evet. Dostlar şu sarı e, çizgileri takip edebileceğini düşünüyorum. Baktığınız zaman büyük bir fiyat sıkışması olacak gibi gözüküyor. O zaman o zaman dostlarım şuradan da şurada bir üçgen formasyonu yapacak diyebilir miyiz? Bence kesinlikle diyebiliriz. Peki çanak hedefimiz yaklaşık olarak ne kadar? Bu kadar. Şöyle üçgenin yüksekliği kadar alıyorum. Şuradan kıracağını varsa, gerçi nereden kırdığı önemli değil. Her yukarıda kırmızıdan kırması gerekiyor. Seviyeleri de aynı. Ee, bu da yaklaşık olarak dostlarım şuralara kadar denk geliyor. Evet, şu şekilde çizmiş olalım. Yani dostlar gördüğünüz üzere genel görüntü bu şekilde, her kırmızı bir dirençtir, yani her kırmızı bir hedeftir. Dostlar her hedefe geldiğinde kar realizasyonu yapabilirsiniz. Yani ben yerinizde olsam yapardım. Tabii ki de bu söylediklerimin ve söyleyeceklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Ee, benim beklentim ne şekilde? Peki beklentimi birazcık çizeyim sizlere. Şimdi benim beklentim e, şuradan şöyle bir sarı düşen retest gelme ihtimali çok yüksek. Daha sonra şu şekilde e, dostlarım Şu e, A T H seviyesine kadar gelecektir. Daha sonra buradan bir düzeltme yapacaktır. Hatta şuraya tutunacaktır şu e, koyu mavi trend desteğini. Daha sonra böyle bir hareketle ilk hedefi olan sıfır nokta sıfır sıfır kırk altı seviyelerine kadar gelecektir. Ben şu sarıyı da turuncu falan yapayım da çok karışmasın renkler. Ee, <clears throat> yani ilk hedefi dediğim gibi bence bu şekilde olacaktır. Arkadaşlar yani sarıları takip edecektir. Peki sıfır nokta sıfır sıfır kırk altıya geldikten sonra ne olacak? Ben açıkçası bir düzeltme bekliyorum. sıfır nokta sıfır sıfır kırk altıya geldikten sonra bu büyük bir düzeltme mi olur? Hayır, çok zannetmiyorum. Şuraya kadar gelecektir bu şekilde. Pardon. Ama buraya geldikten sonra, yani artık sıfır nokta sıfır sıfır elli üç seviyesine geldikten sonra dostlarım bir e, düşüş yaşama, sert bir düşüş yaşama ihtimali açıkçası artık çok yüksek diyebilirim. Şu şekilde bir şey meydana gelebilir. Yani buradan tabii yükselmeyebilir. Yani şuraya geldikten sonra artık, affedersiniz dostlar, bir saniye bekletiyorum. Yani e, ne demek istiyorum? Yani şuraya geldikten sonra artık buradan düşüşünde bu şekilde e, yaşayabilir dostlar. E, yani dediğim gibi şu an benim beklentim bu şekilde WIN için. WIN şu an gayet olumlu gözüküyor diyebilirim arkadaşlar zaten. Yani ayrıntılı anlatabildiğimi düşünüyorum açıkçası. Yani e, gayet olumlu gözüküyor. sıfır nokta sıfır sıfır elli üçte e, tamamen çıkış yapılabilir mi? Bence yapılabilir. Ha, en azından kar, kar realizasyonu muhakkak yapılmalı dostlarım. Kademeli satışa gidilmeli yani her dirençte. WIN bu kadar. Ee, şimdi WIN'in indikatörlerine de bir bakalım. Tron'a geçmeden önce. R S I indikatörü gayet olumlu gözüküyor dostlarım. Gördüğünüz üzere şurada bir direnç var. Şu direnci de geçmesiyle beraber R S I için e, daha da önü açılacaktır. Belki şurada o az önce çizdim sarı düşen, gerçi artık turuncu yapmıştım. E orada bir düşen vardı ya, daha yeni çıkmıştı o düşenden. O düşeni retest babıyla şuradan R S I'de şöyle bir düşüş gelebilir. Daha sonra böyle devam edebilir açıkçası R S I. Benim beklentim bu yönde hatta. R S I olumlu gözüküyor dört saatlikte. Stokastik R S I'miz nasıl gözüküyor? Bakalım, stokastik R S I de gayet olumlu gözüküyor dostlarım. Ee, aslında stokastik R S I şu seviyelerdeyken gayet güzel bir alım yapılabilirdi ee, WIN için. Şu an gayet olumlu gözüküyor diyebilirim açıkçası. Ee, stokastik R S I yani sıkıntı yok dört saatlikte. Dostlar, ee, Bir saniye, şimdi günlüğe bakacağım. Bekleyebildiğim üzere ben dört saatlikte bakmıyorum. Günlükte bakmayı tercih ediyorum. Hatta şöyle günlük bir grafiğe de, grafiğe de bakın isterseniz. Benim e, dediğim gibi genel e, beklentim arkadaşlar bu şekilde diyebilirim açıkçası WIN için. Şimdi e, şuna bir bakalım. Beklentim hala devam ediyor. Bakınız günlükte de bu direnç destek niteliği taşıyor aslında ya. Sanki öyle gibi. Bakalım daha öncelere dayanan var mı? Yani işte şuradan bir nokta atışı gelmiş hatta. Yani günlük tarihsel çok daha olumlu diyebilirim aslında dostlar. Tamam. Bakalım başka e, şuradan stokastik R S I'mize bir bakalım. E, dostlar stokastik R S I şu an diplerde. Yani günlükte dipte olması açıkçası çok olumlu bir şey stokastik R S I için. Peki nasıl hareket edecektir? Mavinin de kırmızıyı bakın şurada. Mavinin de şurada kırmızıyı üstte kestiğini görebiliyoruz dostlarım. Şöyle devam edecektir kesinlikle. Daha sonra böyle böyle zaten bildiğiniz üzere dalgalı ilerliyor stokastik R S I. Peki e, asıl yükseliş nerede gelecek? Asıl yükseliş dostlar burada gelecek işte. Yani stokastik R S I şuradan yukarı çıkarken güzel yükselişler açıkçası ben bekliyorum WIN için. Ee, bir de M A C D'ye bir bakalım dostlar. Ee, M A C D'den şu noktada M A C D'den şu noktada bir e, bir saniye arkadaşlar, M A C D'den şu noktada bir düşüş sinyali gelmiş zaten. Ee, ama şu an ok, mavi oka, e, mavi çizgiye bakarsanız yavaş yavaş yukarı dönüş yapacak gibi gözüküyor. Yani M A C D'nin, M A C D için de şöyle bir şey bekliyorum. Mavi e, çizgi için çiziyorum bunu. Yani şöyle bir şey yapar herhalde. Yani mavinin en kısa zamanda kırmızı üstte kesmesi lazım açıkçası yükseliş için, ama gayet de olumlu gözüküyor. Yani M A C D'de de öyle aman aman olumsuz bir durum yok. Yani her an e, kırmızıyı kesecekmiş gibi duruyor mavi çizgisi. E, WIN bu şekilde dostlar, yani grafik genel anlamda olumlu gözüküyor diyebilirim açıkçası. Şimdi Tron e, analizine başlayalım isterseniz. Şöyle alalım. Dostlar Tron'u daha önceden zaten sizlerle beraber önceki videolarımda analiz etmiştim. Yani çok ayrıntılı etmiştim. Ee, bütün çizimlerim de burada duruyor zaten. Şimdi Tron dostlar her seferinde söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Ee, çok sağlam gözüküyor açıkçası Tron. Yani destekleri bir kere çok sağlam. Özellikle şurada şu gördüğünüz ünlemli destekler Çin Seddi gibi destekler yani, öyle diyeyim. E tabi ünlemli dirençleri de bir o kadar da sağlam dirençler, özellikle sıfır otuz beş direnci az sonra açıklayacağım.
Şu an kanal içerisinde hareket ediyor dostlarım. Bir türlü sıfır on beş direncini yani kıramadı. Yani bir türlü sıfır on beş direncini kıramadı dostlarım. Bir şurada denemişti ama kıramamıştı açıkçası. Ee, en kısa zamanda sıfır on beş direncini kırması lazım. Günlük bunu kapatması lazım. Hatta üzerinde içimizin rahatla, rahatlayabilmesi için dostlar. Şurada beyaz düşeni, ilk beyaz düşeni kırmıştı. Artık bunun bir önemi kalmadı. Siliyorum. Dostlar şurada bir e, beyaz düşen var. Şimdi e, bakalım. Şurada denemiş, kıramamış. Şurada denemiş, kıramamış. Şuralarda iki kez denemiş, yine kıramamış ve artık en son denemesinde kırdığını görebiliyoruz beyaz düşeni. Hatta dostlarım şu noktalarda bir retest geldiğini de görebiliyoruz. Hatta ben size demiştim ki hatırlarsanız ee, şuradan bir retest gelmedi. Genellikle sağlıklı yükselişler için bir retest bekleriz biz. Burada beyaz düşen retest gelmedi. Ee, o yüzden retest gelme ihtimali çok yüksek. Retestten sonra yükselişe geçecektir demiştim. Ve bakın şurada retestini yaptı. Retestini yaptıktan sonra çok da güzel bir şekilde yükselişe geçti açıkçası. Dostlarım. Ee, <clears throat> yani Tron'un sıfır on beş üzerinde kapatması lazım ama kapatacak gibi de duruyor açıkçası. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an bu kanal içerisinde zaten şöyle kanalı şöyle şu an kanal içerisinde zaten hareketini sürdürüyor açıkçası. Gayet olumlu bir grafik var yani aslında önünde. Sıkıntı yok. Bir sadece sıfır on beş direncini geçse çok daha rahatlayacak içimiz. Şimdi benim beklentim ne? Dostlar sıfır otuz beş direnci çok güçlü bir direnç. Muhakkak buradan büyük bir düzeltmek yapacaktır. Neden sıfır otuz beş? Çünkü sıfır otuz beş Tron U S D grafiğinin yaptığı A T H seviyesidir dostlar. Bu nedenle sıfır otuz beşte ben açıkçası ee, malımın yarısını satmayı düşünüyorum diyebilirim yani. Belki tamamını satarım. Belki sadece kar realizasyonu yaparım ama dediğim gibi yüzde ellisini satmayı düşünüyorum. E, Tron için biliyorsunuz uzun vadeli hedefim bir dolar seviyeleri dostlar ki gelebileceğini düşünüyorum. Tron güzel projedir. Justin Sun da artık son zamanlarda yeterince önem vermeye başladı bu Tron projesine. Dostlar şimdi Tron için e, beklentimi isterseniz ben sizlere çizeyim. Bir. Şuradan alalım. Şimdi dostlar önce şöyle çizelim. Şöyle birazcık daha yakınlaştıralım. Yani evet. Şimdi dostlarım Ee, şu an bu seviyelerde, yani buradan düşse düşse bir kere en kötü kanal desteğine düşer. O da düşerse düşebileceğini bile zannetmiyorum. Hadi en kötü şöyle şöyle olsun. Ee, yani bir şuraya kadar gelecektir. Daha sonra sıfır on beş üzerinde kapattıktan sonra şurada hafif bir düzeltmesiyle beraber dostlar sıfır yirmi seviyelerine kadar bir kere kesinlikle gelecektir. Şu şekilde, yani ilk beklentim benim bu şekilde. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Eğer Tron sıfır on beş üzerinde günlük mum kapatmayı başarabilirse çok daha hızlı yükselecektir bence. Bu benim kişisel fikrim tabii ki de. Ee, daha sonra şuradan sonra bir küçük düzeltmeler yapabilir. Şuradan bir düzeltme gelebilir dostlar. Bir saniye. Ee, yani dediğim gibi kanal içeri kanaldan çıkın. Yani ee, şu kanalı çok uzatmışım ben ya. Bir saniye arkadaşlar. Kanalı biraz fazla uzatmışım ben. Evet. Ee, şöyle kalsın, tamam. Ee, yani sarı çizgileri dediğim gibi çizdim. O sarı şeyleri takip edecektir. Buraya geldik. Buraya geldikten sonra buradan da bir düzeltme yapma ihtimali çok yüksek. Hatta bir süre şuralarda bile oyalanabilir dostlarım. Daha sonra şöyle şöyle bir saniye <clears throat> gelecektir. Daha sonra buradaki hareketinden sonra da şuraya kadar sonra şöyle yapacaktır. Ee, daha sonra dostlar şuraya kadar gelecektir. Burada ben çok büyük bir düzeltme bekliyorum. Yani neredeyse şuralara kadar bir düzeltme gelecektir. Hatta e, uzun bir süre geçemeyebilir bile, panik yapılacak bir durum olacağını pek zannetmiyorum ama buraya geldiğinde. Gerçi oraları konuşmak için daha vakit de var gibi gözüküyor da daha sonra böyle uçuşa geçecektir dostlar. Yani benim beklentim dediğim gibi şu an bu e, sarıları takip etmesi yönünde olacaktır. Hatta günlük bakalım, hem daha net gözükebilir günlükte. Bir saniye dostlarım. Ya dediğim gibi beklentim bu şekilde şu an bu seviyelerde. Yani şu an gerçi hiç gerek yok göstermeme. Yani şu an şu seviyelerde takılıyor. Dediğim gibi ben sarıları şu şekilde o sarı çizgileri takip edebileceğini düşünüyorum. Benim Tron için beklentim bu şekilde. sıfır otuz beş üzerinde kalırsa bu arada sıfır otuz beş üzerinde kalırsa bu arada ilk hedefi bir dolar olacaktır. bir dolara geldikten sonra zaten büyük bir satış yiyecektir arkadaşlar.
Ee, yani dediğim gibi dostlarım, benim beklentim bu şekilde. Hatta şöyle bir durum var. sıfır otuz beş seviyesine geldikten sonra şu sarılar kadar değil de yani şöyle büyük bir düzeltme yapma ihtimali bile var açıkçası dostlar. Yani sıfır otuz beş seviyesine geldikten sonra, ama şimdi boğa döneminde de olduğumuzu varsayarsak pek bekliyor muyum? Açıkçası hayır, pek beklemiyorum. Yani bu kadar düzeltme yapması ama yine de bir ihtimal üzerinde duralım tabii ki de. Ee, dediğim gibi benim beklentim Tron'dan bu şekilde ee, dostlar. Şimdi dört saatliğe tekrar gelelim. Bir saniye dostlarım. Bakalım. Ee, yani şu kanaldan çıkması lazım. Kanaldan çıkabilmesi için de şu an sıfır on beş direncinin üzerinde bir mum kapatabilmesi lazım. En az dört saatlik dostlar. Şimdi bir indikatörlere bakalım isterseniz dört saatlik. dört saatlikte R S I gayet olumlu gözüküyor diyebilirim. Hatta şuradan gelirim. Acaba şöyle bir trend oluşabilir mi? Bence oluşabilir. Neden olmasın? Böyle bir trend oluşursa da en kötü şöyle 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 devam edecektir. Yani sıkıntımız yok R S I için. R S I olumlu gözüküyor dört saatlikte. Ee, stokastik R S I dört saatlikte gayet olumlu gözüküyor. Mavi de kırmış zaten. Kırmızıyı üstten kırmış. Yani şu an e, böyle yolu var yani mavinin gayet e, olumlu gözüküyor diyebilirim dostlar. Çünkü stokastik R S I diplerde sayılır yani şu an için. Ben sevdim. M A C D'ye dört saatlikte bakmıyorum dostlar, bildiğiniz üzere. Çünkü yanıltabiliyor yani M A C D dört saatlikte. M A C D'ye günlükte bakmak istiyorum o yüzden. Şimdi günlükte R S I ne durumda hemen bakalım. Dostlar günlükte de R S I gayet olumlu gözüküyor aslında. Yani günlükte de şöyle gayet yukarı yönlü bir hareket var. Stokastik R S I'mize bakalım. Stokastik R S I'nin dört saatlikte de dipte olması, günlükte de dipte olması açıkçası Tron için son derece olumlu bir şey. Yani gayet e, olumlu şeyler var şu an indikatörlerde dostlarım. Ee, M A C D'ye bir bakalım. M A C D de gayet olumlu dostlar. Mavi üstte kaldığı sürece zaten olumlu bildiğiniz üzere. Yani M A C D'de olumsuz bir durum şu an kesinlikle yok diyebilirim. Yani gayet olumlu gözüküyor açıkçası. Ee, başka diyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Yok gibi gözüküyor. Evet.
Ee, isterseniz yavaş yavaş videonun sonuna doğru gelelim dostlarım. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yasal uyarımı da yapıp videoyu bitirelim. Dostlar, bu videoda söylediklerimin hiçbirisi ama hiçbirisi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Lütfen kendi analizlerinizi, analizlerinizi kendiniz yapın dostlarım. Benim size verebileceğim tek yatırım tavsiyesi analiz öğrenmeniz olacaktır. Ki zaten yakında analiz videosu da çekmeyi düşünüyorum. Yani analiz eğitim serisi de çekmeyi düşünüyorum kanalımda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.